Herkese merhaba arkadaşlar. RedPoker YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Silkroad Online Türkiye'de nasıl Silk satın alınır, Silk Road'un anlaşmalı olduğu G G or Q Q nokta com'dan nasıl E P I N satın alınır ve onu nasıl Silk Road'da kullanırız onu göstereceğim. Öncelikle Silk Road'un e, resmi sitesine giriş yapıyoruz. silkroad nokta gamegami nokta com. Daha sonrasında hesabımıza girdikten sonra Silk satın ala tıklıyoruz. Böyle bir seçenek çıkıyor. Şayet direkt buradan almayacaksanız direkt buradan da alabilirsiniz. Ee, şöyle mobil ödeme kısmı var. Biz banka havalesini kullanacağız. Yani pek banka havalesi değil, E P I N alacağız. Ama bu siteden alacağız. Şöyle web sitesine git dediğimiz zaman benim zaten hesabım var burada. Siz bir hesap oluşturursunuz. Daha sonrasında şu hesabınıza geldiğiniz zaman bakiye yükle ödeme bildir diye bir seçenek çıkıyor. Buradan mesela yüz diyelim. Buraya yazdığınız çok da önemli değil aslında. Yani e, havale E F T yapmayacaksanız ve kredi kartı kullanmayacaksanız. Çünkü ben PayPal kullanıyorum. PayPal, Pay, buradan PayPal'a tıkladığım zaman beni PayPal'a yönlendiriyor. Şöyle tıklayalım hatta. Şöyle PayPal sekmesine tıkladığımız zaman böyle bir yer açılıyor. Burada kısaca diyor ki e, arkadaş ya da aile şeklinde bu hesaba gönderin diyor. Göndereceğiniz parayı. Daha sonrasında parayı gönderdikten sonra e, buradan buraya tıklayarak teknik destek almanız gerekiyor. Buradaki teknik destek ekibine e, PayPal adınızı, PayPal e-mailinizi ve bu sitedeki e, nickinizle e-mailinizi soruyor sanırım. Bunları veriyorsunuz. Kontrol ediyorlar ödeme geçmiş mi? Daha sonrasında bakiyenizi güncelliyorlar.
Mesela hadi diyelim sizin de bakiyeniz var. Siz de bakiyenizi güncellediniz. Para attınız. Buradan daha sonrasında ana sayfa olur. Herhangi bir sayfa olur. E P I N kısmına geliyoruz ve Silkroad Online Silk'e tıklıyoruz. Burada aşağıda işte yüz Silk, üç yüz, beş yüz, yedi yüz elli, bin yüz Silk diye gidiyor. Biz şimdi, e, iki tane iki yüz, iki tane yüz Silk alacağız. Direkt bizi yönlendiriyor. Şimdi hemen iki tane geldi buraya. Burayı tabii ben buğulayacağım, siz görmeyin diye. Hemen buradan E P I N yükleme diyoruz. Burada, e, tireden sonra bir kod daha var. O kodu ekstra şeklinde kopyalıyorsunuz. Seri no kısmına yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında yükle dediğiniz zaman direkt hesabınıza geçiyor. bin beş yüzdü bin altı yüz oldu. İkinci kodu giriyorum. Ee, ikinci kod için yine aynı E P I N yükleme. İkinci kodun seri numarası. Yükle dediğimiz zaman bin yedi yüz oldu. Bu kadar arkadaşlar. Yani ben Türkiye'de yaşamadığım için benim için zor oluyor. Bu kredi kartı seçeneklerini kullanamıyorum. Burada PayPal hani, e, çok kullanılıyor. O yüzden PayPal'la ödemeyi tercih ediyorum. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, e, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.